Bir slayt üzerindeki yer tutucuların boyutu ve konumu slaytın tasarımıyla belirlenir. Belirli bir tasarımla oluşturulan her slaytta aynı yer tutucular aynı konumlarda yer alır ve içlerine yazılan metinler aynı biçimdedir. Slayt üzerinde ek metin görünmesi istenildiğinde ekle sekmesinde metin grubunda metin kutusu düğmesi tıklanarak bir metin kutusu oluşturulur. Bir metin kutusu iki şekilde oluşturulabilir. Metin kutusu düğmesi tıklandığında metin kutusunun görünmesi istenilen slayt üzerine tıklanır ve yazılır. Metin kutusu yazıyı içine almak için tek bir satırda, gerekirse slaytın sınırını da aşarak büyür. Metin kutusu düğmesi tıklanıp metnin slayt üzerinde görünmesi istenilen yere işaretçi sürüklenerek bir kutu oluşturulabilir. Metin kutunun sağ kenarına ulaştığında kutunun yüksekliği bir satır artar. Böylece metin alt satıra kayabilir. Yazmaya devam ettikçe kutunun genişliği sabit kalır ama yüksekliği tüm metni içermesine yetecek kadar büyür. Bir metin kutusunun içine tıklandığında ekleme noktası görünür ve kutu kesik çizgili kenarlıkta çevrilir. Sonra metne ekleme yaparak ya da silerek düzeltme işlemi yapılabilir. Kesik çizgili kenarlığı tıklamak onu düz bir kenarlığa dönüştürür. Daha sonra metin kutusu bir birim olarak yönetilebilir. Bir bütün olarak boyutlandırılabilir, taşınabilir ya da kopyalanabilir. Kenarlık düz çizgi ise metin kutusu yönetilebilir, kenarlık kesik çizgi ise metni düzenlenebilir. Kutunun kenarlığı üzerindeki tutamaçlar boyutunu ve şeklini değiştirmek için sürüklenebilir. Varsayılan ayar olarak PowerPoint kutuyu metnin sığacağı şekilde ayarlar. Belirli bir boyut ve şekilde bir metin kutusu oluşturulmak istendiğinde kutunun kenarlığını farenin sağ düğmesiyle tıkladıktan sonra Şekil biçimlendir iletişim kutusunda metin kutusu seçeneği ile ayarları değiştirilir. Bu iletişim kutusunda PowerPoint'in metin varsayılan boyutuyla sığmadığında taşan metni daraltması ya da metin kutusu içerisinde kaydırılması isteği belirtilebilir. Bazen bir metin kutusundaki metnin slide üzerindeki diğer metinlerden farklı konumlanmasını isteyebilirsiniz. Bir metin kutusu seçildiğinde üst orta tutamacına yeşil bir tutamaç eklenir. Metnin açısını değiştirmek için bu tutamacı sürükleyebilirsiniz.
Bir metin kutusu bir düz çizgi kenarlıkla çevrelendiğinde metin kutusu slayt üzerinde herhangi bir yere taşınabilir ya da kopyalanabilir. Bir metin kutusunu tek bir slayt içinde taşımanın en kolay yolu kenarlığını sürüklemektir. Metin kutusunun seçimini iptal etmek için slayt dışında boş bir alan tıklanır. Kenarlık kaybolur. Metin kutusunu seçili değilken bir kenarlığa sahip olması için şekil biçimlendir iletişim kutusu görüntülenerek çizgi rengi sayfasında düz çizgi ya da gradyan çizgi seçilir. Daha sonra istenilen etkiyi elde etmek için kenarlığın rengi ya da gradyanı ayarlanabilir. Metin kutularının varsayılan yazı tipini değiştirmek. Bir metin kutusu oluşturulduğunda PowerPoint yazı tipi, boyutu ve stili gibi varsayılan ayarların yanı sıra altı çizili, küçük büyük harfler, kabartma gibi diğer efektleri de uygular. Bazı biçimlendirme adımlarından kurtulmak için çalışılan sununun varsayılan ayarları değiştirilebilir. Bu işlemi gerçekleştirmek için sırasıyla yeni bir boş sunuda bir metin kutusu oluşturulur ve içine metin girilir. Metin seçildikten sonra giriş sekmesinde yazı tipi iletişim kutusu başlatıcısı tıklanır. Bu sunuda bundan sonra oluşturulacak tüm metin kutularında uygulamak istenilen yazı tipi, yazı tipi stili, boyutu, rengi, alt çizgi stili ve efektleri seçilerek tamam butonu tıklanır. Dolgu rengi, ana hat biçimlendirmesi ya da bir özel efekt gibi başka efektler de eklenebilir. Metin kutusunun kendisi seçildikten sonra kenarlığına farenin sağ düğmesiyle tıklanır. Sonra varsayılan metin kutusu stili olarak ayarlayı tıklanarak işlem bitirilir. Aynı slaytta başka bir metin kutusu oluşturulup içine metin girilerek yeni varsayılan ayarlar görülür. Mehmet Altuğ Özen.